Artık yeni bir Hello Neighbor Nickiy Diaries Full Game'i yükledim. Bakalım nasıl bir oyun. Gerçi yüklemiştim ve oynadım birkaç bölüm ve başarılı oldum. Şimdi birkaç bölüm oynayacağız. Benim zorlandığım bir yer var. Asıl orada işte takıntı var. Al. Tamam. Ücretsiz. Bakın. Dördüncü günden alma bunlar. Şimdi çıkalım oradan. Görevler diyelim. Şimdi biz şu Nicky diye birisi var. Fabrikaya. Şimdi sonu yapalım. Oynayalım daha doğrusu. Ee, Hello Neighbor Diaries bölümündeki takıntı yer olabilir. What? Ben aldığımda da yoktu. Ee, şimdi süper. Ee, şimdi asıl ne yapacağız? Unuttum onu. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bakın. Ama şurada bir şeyler var işte. Aa, bu saklanmak için tamam. Bu ne? Ya bu da mı saklanmak için? Her şey saklanmak için. Şurada bir şey. What? Alabiliyor muyum? Dur bakalım. Yok. Açıp kapatabiliyor. Böyle se Secret Neighbor gibi kolay oyun gibi gözüküyor ama aslında biraz zor bir oyun. Bakın şurada Neighbor'a yakalanma sürecimiz var. Neyse biz şimdi e, ana menüye gidelim. Ana menüye git. Evet. Ben şimdi burada bir şey yapabilir miyim? Onu merak ettim. Ben size evet Ataka balina. Mavi balina. Ee, şimdi biz buraları yapacağız. Önce görevlere gidelim. Fabrikaya gidelim. Bunu yapak. Ben size onunla bir şey göstermek istiyorum.
Sarı bir vana var. Televizyon olarak da sayılabilir. Hey, görevler de burada değildi. Burada mıydı? Neredeydi? Ee, ben barışçılım. Sana bir zarar vermem. Ee, ben onu bilmem. Ama otuz Ağustos Zafer Bayramı'na az kaldı. Şimdi ne yapacağız? Burada bir çıkış var mı ya? He. Dur bir takayım. E, açılmadı. Neden basalım ki? What? Burada bir şey var mı? İşe bak. Hello neighbor. Ee, what? What? What are you kidding me? Yay, yeşil anahtar. What are you kidding me? What? What? Atlayacağım dedim. Ee, öyle çocuk muyuz biz? What? Kırmızı anahtar. Bana nerede bana bana? Bana. Hey, şunu alalım. Bana nerede? Ee, ana tabela. Ben buradan bir gideyim. What are you kidding me? Vana! Ya ama şimdi nerede kırmızı kapı? Ne?
What? Alamıyorum. Bir şey yok ki. Ya nereden geldim ben? Bu ne? Yok. Olmuyor. Tamam gidelim. Kırmızı vananın olduğu yere. Şimdi bura mıydı? Değil. E bu da yine olmadı. Bozuk bunlar herhalde. Bak. Ya her yerde gizlem gizlem. Yok mu? Nasıl gizlem görev? Ne? Al sana. Alalım kırmızı anahtarı. Gidek gidek gidek. What are you kidding me? What? Evet. Diyor ki elektrikli matkabımı Ar Aaron'un evinde bıraktım. O gece Aaron matkabın pılını bitirmeden önce geri almak için gizlice bahçesine girdim. Bzzz, sesler geliyor. Odasında ışık yoktu ama bodrum katta maktabın vızıltısını duyabiliyorum. Kapının kenarında siyah bir yağ bulanmıştı. Yer diğer parmak izlerinin uçlarında tırmık izleri vardı. O an fark ettim ki bodrumda matkabımı kullanan her kimse kesinlikle Aaron değildi. Çok garip. Hı, televizyonun sesi nerede? Kuzucuk başlamış. Sabah sabah. Sabah çekiyoruz ya da bu videoyu. Ya benim takıldığım yer burası ya. Ee, şimdi bir şey olmalı mı?